Gece gündüz bütün kanallarda Mehdiyet ve Mesihiyet anlatılıyor uzun uzun. Risale-i Nur'da nasıl geçiyor, hadislerde nasıl geçiyor, Mehdi mi değil mi? İşte Cenab-ı Allah Mehdi'sini böyle aşikar edecek. Bak, Türkiye'yi Mehdiyet ruhuyla sardı Cenab-ı Allah. Mükemmel oldu. Sahte Mehdilik, gerçek Mehdiliğin ortaya çıkması için bir vesile. Deccaliyet, Mehdiliğin ortaya çıkması için vesile. Süfyaniyet, Mehdiliğin çıkması için vesile. Hepsi Mehdiyet'e yardım eder. Bak, sahte Mehdiler, Süfyanlar, Deccaller, hepsi Mehdiyet'e hizmet ederler. İstese de istemese de.